Ya baksana sessiz çocuk. Ses çıkarmıyor. <laughs> Kabullenilmiş çaresizlik.
Ne diyelim de her el trolleyen bir adam var. Her el zarar yazan biri var amına koyayım.
Aga ne trollü gözünü seveyim ya. Aga şu oyun troll mü?
Aga sen niye bana şey
Zarar mı?
Sen adama niye sıktın?
diyorsun? Sen niye adamı vurmuyorsun aga, beni yolluyorsun fight amına koyayım. Sen vur amına koyayım.
Oğlum seni yollamıyorum.
<laughs> Bu da diyor Emre gitsin vur amına.
Adam kaçıyor.
La git vur amına koyayım, Allah Allah. Madem bu kadar.
Gelen var mı?
Aga yemin ederim
Gelen yok galiba.
Emre onu vursun.
özelsiniz ya.
Emre can atsın.
Gelen yok.
Emre şu takımı indirsin. Emre Emo'yu kaldırsın. Oldu amına koyayım.
Oğlum adamlar takım ya. Tek kişi nasıl hepsini vurayım? Silahsız olana gelin dedim. Silahsız olana gittim.
Aga hepsini vurmana gerek yok.
Adam kaçarken
Bir tane vur yeter ya.
Ya bir dur amına
arkadaşı vurdu beni.
Aga hepsini vurmana gerek yok.
koyayım, bir şey yapalım. Biz adamlarına yapışıyoruz amına koyayım.
Bir tane vursan yeter ya.
Bir iki yelek alalım üstümüze.
Aga bir tane vursan yeter ya. Can bir tane vursan yeter ya.
Bir yelek alalım üstümüze amına koyayım ya.
Hepsini vurma aga.
Allah Allah.
Aga hepsini vurmana gerek yok. Bir tane vuruş yeter ya.
Oğlum adamın silahı yok. Silahsız adamdan mı korkuyorsun?
Aga bir tane vur yeter. Bak hepsini istemiyorum.
<laughs> Can. <laughs>
Abi.